Selamun aleyküm kardeşlerim. Bugün tek başıma solo girdim yine. Sıralı moddayım. Fenimizi aldık. Videoya bir saniyenizi ayırıp beğeni tuşuna basıp abone olursanız sevinirim. Şimdiden sağ olun. Seçimler bu şekilde. Görmüşsünüzdür ekranda. Franco'dur, X-Borg'dur, Hayabusa'dır, Karşı Orman. Ona göre bir şeyler yapacağız. Dikkatli bir şekilde oynayalım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Karşının pikleri de güzel yani. Onu demek istedim.
Hepsini ez ve geç.
Blue'umuzu bir alalım, bakacağız rakip nereden başlamış. Ona göre tabii bir rota çizeceğiz kendimize. Akdeniz'le Blue'dan sonra uğraşmak istemiyorum. Vakit kaybıdır benim için. Dur, Franco da burada da. Şöyle ona da zincirinin önüne geçtik. Ki rakip zaten buff'tan başlamış.
Sorumlulukları üstlen.
Blue'dan başlamış yani. Biz red buff'ına doğru gidelim o zaman. Hep beraber cümbür cemaat. Ya da ben tek giderim. Dur.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun
O beni görmesin. Kenardan geçeceğim. De biliyordur zaten oraya gideceğim ya. Zaten Hayabusa da buraya gelmiş bak. Demek ki savaş istiyor. Şöyle dur bakayım. Kaçacak da.
mutlu olacağını hayal.
Hadi bakalım kardeşim. Kendine iyi bak. Güzel, ilk kanımızı aldık. Bu bunu yapıp duracak. Birimiz önüne geçmezsek bunu alamayız ki önüne geçersek de onun ölümü olur. Muhtemelen oyun başındayız çünkü kimse tank itemi de kasmadı daha. Bu biraz bizi zorlayacak gibi. Hayabusa da çılgınca hala hareketlerine <laughs> devam ediyor. <laughs> Yine çekti.
Kuralları bilir.
Tamam, bunu biz alamayacağız. Yapacak bir şey yok be kardeşim. Şuradan bir yedi deniz ilk önerilen. Aa, bu ne oldu? Ölüme geldi bu. Öldün oğlum. Yo, harbiden öldün öldün. Tamam, şuradan ben o zaman şunu bir daha bir deneyeceğim. Son kez. Hayabusa buradan mı? Buradaymış. Tamam, boş ver. Abi şu red buff'ı bir bırakalım artık. Şuradan şöyle çıkalım. Güzel, tamam. Hemen buradan ben bir base'imi atayım. Daha sonra Akdeniz'in vakti şimdidir. Akdeniz'e şu anda geleceğim. Akdeniz'i alırken benim blue buff'ım çıkacak. Ondan sonra blue'yu alacağım. Red buff alacağım ve neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü red buff aldığım zaman alt taraftaki ADC'ye gank'imi atacağım derken ADC zaten düştü. ADC düştü. Valentina'yı görüyorum. Akdeniz'den sonra uğraşacağım. Şöyle pençemi attım hızlı bir şekilde ama zor ölür o. Ölmez hatta ya. Yok kardeşim, baksana.
Bizans
Vuramayız ona. Zaten blue buff'ım da yok ki kule altında çok fazla hareket yapamam. O yüzden bunu alalım. Kaplumbağayla uğraşmayacağım. Red buff, ondan sonra karşı ADC'ye gitmeyi düşünüyorum.
Almam gerek.
Karşı ADC'yi bir düşürebiliriz de X-Borg'un canı da azmış. X-Borg'u da düşürebiliriz. Karşı ADC'yi zaten bizimkiler ganklemiş. Gankledi yani Lila. X-Borg'a saldırırsanız keseriz de. Saldıracak gibi de durmuyorsunuz ki. Rakip de geri oynuyor. Çok fazla bir şey yapmıyorlar. Kaplumbağayı alacağız o zaman, gel.
Kaplumbağayı alalım madem ya. Aşağı ormancı da alt tarafta. Onların ormancısı. O zaman tabii bize en uygun şey kaplumbağa. Aslında bak onda da gözüm var. Yok değil. <laughs> Yalana gerek yok şimdi de. Önden tankla hemen. Ölüme uçuyoruz. Hadi yallah. Güzel. Hemen şuradan şurayı iteyim. Tamam mı? Zaten bizim burası düştü. O yüzden goldları güzel bir şekilde alırım. Alt tarafı biliyorum. Gank yedi. Yiyecekti de zaten. Ona yapacak bir şey yok. Buradan bizimkinin ölmemesi lazımdı ki kule takasına girecektik. Yani biz burayı alacaktık. Karşı orayı alacaktı.
Ne harika ama.
Yok. Maalesef ki sevmedim takımı. Vallahi yalana gerek yok. Bu takım sıkıntı çıkartabilir. Saldırabiliriz oraya diyecektim ki altına tıkladım yanlışlıkla. Saldır. Kaçamaz kaçamaz, alırım onu. Şöyle alalım. Tamam güzel. Red buff'ımı tutuyor muhtemelen. Tamam çok iyi.
Tetikte kalın. Serinia'nın her zerresinde
Tamam güzel. Oraya bir tutsana Dairot, niye midde hala geziyorsun? Şuraya uç. Dairot
Benimle bir iki antrenmana ne dersin?
enteresansın. Neyse ben blue buff'ımı alayım. Birazcık arkadaşlar geçmiş ellerden bir iki el attım ve asabiyim. Çok kötü takımlar geliyor. Şuna yazacağım. Asabiyim. Gerçekten çok kötü takımlar geliyor ve harbiden yani birazcık oran gidiyor tek başımıza girdiğimiz için.
İnsancını omuzlarımızda
Hadi üstteler uçun oraya. Hepsi orada. Acil gitmeniz lazım da bizimkiler çok dağınık şu anda ya. Şunu keselim bari. Gel lan buraya. Şöyle keseyim. Şuradan da çıkalım. Tamam, daha yapacak bir şeyim yok benim burada. Bir kişiyi alabiliriz. Onun da base atmasını engelleyerek. Zırt delme çıkacağım ilk item. Birazcık karşının pikleri sağlam. Yalana gerek yok.
Gelişmiş antrenman botları.
Öyle tak tuk hani pat küt tek atacağımız hero'lar değil yani. Siz de bunu fark etmişsinizdir. Ona göre oynamamız gerekiyor. Franco'nun canı az kaçtı. Valentina'ya da uçabilirim oradan. Bunlara şöyle bir doğrama yapabiliriz. Gel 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 gel. Ultisi var bak, bana şey yapacak. Gel. Abim takım çok kötü ya. Tamam şurayı iteceğim. Zaten Dairot burayı itmiyor. Bakmıyor da. Hemen burayı iteyim. Kuleyi açayım hatta. Madem orada siz TF ile oyaladınız. Dairot halen ölü. Ne zaman baksak şurayı şey yapacağız. Güzel. Şimdi kuleyi gank atmanız gerek. Tamam doğru ama kuleyi bırakarak değil. Minyon it gank at. Minyon it gank at. Bazen minyon itmeden de gank atabilirsin ama karşısı minyon itmiyorsa eğer ki. Hani bunu nasıl öğreteyim ki size? Pençem bir dakika şöyle.
Asıl test başlamak üzere.
Hop. Aa, biz de attık. Vallahi ikimiz de attık. Yapacak bir şey yok. Onda kaldı. Gel. Atlayacak bak şöyle ultiyle son hasarımı verip çıkarım.
Birincilik için yarışmak.
Çünkü duvar kenarına atlayacağı için başka bir combo yapacak bir şey yok.
Bunu alayım da. Buraya umarım bulaşan olmaz. Çünkü pençem yok. Pençemizi attık. Biliyorsunuz kaplumbağaya. Bizimkiler öldü yine iki kişi. Midi tutmaya çalışacağım. Tutarız muhtemelen. Çünkü midi zorlamadılar.
Hey, benimle bir iki antrenmana ne dersin?
Dur bakalım. Ya ona gideceğim de Franco da ona orada yani. Ayrılmıyor şimdi bak. Aha bak zaten burada. Yok buna vallahi bir şey yapamayız buradan. Şuradan minyona vurup çıkacağım. At zincirimi yavrum. Şöyle tamam. Daha da dur bakalım. Saldırın. Bak Dairot yine üstü satmış. Gördün mü? Böyle bir sistem yok yani. Sen burada ne arıyorsun oğlum? Sen nasıl bir oyuncusun ya?
Bir olacağız.
Tamam onu saf şeyiyle ultisiyle dodge'ladı da. Gelin saldırın, ultisini aldık. Hadi bakayım. Kes bunu. Şuradan şöyle. Oğlum kessenize, daha ne yapacaksın ya? Çık.
Mini haritaya dikkat.
Mid gidiyor. Mid'i tutalım bari. Üst taraf yarıldı gitti. Halen yarılıyor. Dairot halen ölü. Dairot neyse. Aile izliyor. Eş dost izliyor. Birileri izliyor. Bir şey demeyeceğim.
Tüm insanlığın inancını omuzlarımızda taşıyoruz.
Antik zırh mı çıkayım yoksa yansıma mı? İkisi de gider ama yansıma çıkacağım ya.
Keşke tüm bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı.
Yansıma en azından keri kasmış. Keri kastığı için onun hasarlarını birazcık hani yansıtırız. Defans yaparız birazcık hasarlarını da. O Blue'yu kaptırırsak sıkıntı. Çünkü oyunun tüm yükü üstümde. Getir bu tarafa. Neyse en azından tamam, bayağı vurdular ya. Şöyle de şunu leş edelim. Güzel. Şuraya da hemen şunu keselim. Şöyle tamam. Hadi gidin de bir işe yarayın Allah'ın rızası için. Şuraları hemen kasmaya devam edeceğim.
Gevezelik için vaktim yok. Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Kasmaya devam edeceğim. Bazen Mistik Ligi'nde değil de vallahi Usta Ligi'nde oynuyorum gibi. Karşısı Mistik Ligi geliyor. Bizimkilerin de mistik olduğuna bakmayın. Hesap mı bosslatıyorlar parayla.
İnsanlığın sorumluluğuyuz.
Mistiğe mi çıkarttırıyorlar?
Pes edemeyiz.
Ne yapıyorlar anlamadım bize gelenleri. Şuradan itmeye devam etmeyeceğim. Boşuna itmiş oluruz. Çünkü gelen vardır derken zaten Valentina var.
En ağır sorumlulukları üstlenir. Ve ben buna hazırım.
Bir de bir uçuş yapabilirim de sizin Franco'nun ultinizi falan aldığından şüpheliyim yani. Muamma. Siz onu da yapmazsınız.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak değil.
Dikkat edin. Dikkat edin. Öleceksiniz. Dağılın tamam hadi. Dağıl dağıl. Yok ol. Oğlum dağılsanıza buradan. Buradan dağılırsanız bunlar da toplanmaz. Sağa sola bir gidin bir şeyler yapın. Kalsın. Ölecek bak ölecek. <laughs> Oğlum bir git lan git. Şunu keseyim ben. Tamam güzel. Blue buff'ımı temiz almam gerekiyor çünkü saniyesi de geliyor. Ve rakip Lord'a saldırabilir.
Test başlamak üzere.
Çünkü bizimkiler gerçekten hiç kasamadı ve düşmeye çok meyilli oynuyorlar.
Hazır mısın?
Ulan ben karşıda olacaktım var ya, şimdiye maç falan bırakmazdım. Talan ettiydim ortalığı da. Aman dur kardeş dur. Bir de seninle uğraşmayalım. Yansıma zırhı tamamlandı. Bir tane de antik çıkarım. Bir de ölümsüzlük çıkarım. Tamam. Gel lan. Bunun şeyi var ama ha. O su işte. <laughs> Doğa rüzgarı. Red buff'ı da alayım. Bizimkiler halen TF peşinde orada. Pardon pardon pardon. Ölme peşinde.
Bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Ya bak çok nadir kötü konuştuğum maçlar vardır da. Birazcık geçmiş maçlardan dediğim gibi. Bak şimdi oyun böyle oynanır. Arkadan ADC'ye fokus. Gördün mü? Oyun böyle oynanır. Sen nereden bilesin bunu? Arkadan ADC'yi çıkarttık. Bizimkilerin düşmemesi için ve Lord'un sağlıklı bir biçimde alınmaması için çıkalım hemen. Tamam. Yapılabilecekler tek şey buydu. Şimdi base'imizi atacağız. Üst tarafa doğru uçacağım. Üstte büyük bir minyon birikintisi var. Bizim Dyrroth'a baktım yine ölü. Hemen üst tarafa doğru uçuyorum. Bak kardeşim, kimse yanlış anlamasın. Dyrroth sen izliyorsan sen de yanlış anlama da kardeşim, dediklerimden itibaren kendinin ne yaptığını bir takip et. Bir şey mi çekiyorsun, yutuyorsun, oyuna giriyorsun anlamıyorum ama. Ölü. Bay bay. Tamam, blue buff'ımı temiz bir şekilde alacağım da şöyle tek oynuyorum. Yazmak istiyorum ki bizimkiler birazcık alınsın.
Bir dünyaya doğru.
Harbiden alınsınlar. Yani Allah Allah biz oynamıyor muyduk ya? Hepimiz mi kötüyüz falan desinler. Dikkat et, dikkat et. Güzel lan. ADC düştü, bizimki de düştü. Şunu yakala. Yakala bunu bak. Ultisi var abicim, bana atacak işte. Çık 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 çık. Vallahi sıfır canla ölecek neredeyse. Ölecek. Sen kimsin? Oğlum sana ne oluyor lan? <laughs> Sen kimsin? Sen...
Teşekkürler.
Hayır. Tek benim yıkamıyorsunuz lan. Blue gitti ya. Tek benim yıkamıyorsunuz. Yazacaktım. Q'mu bir şeylere sinirden bastık. Tek başımayım. Tek tek bir kere kesemedin. Rezil. Az sonra ne oynayamayacakmışım. Kardeşim pençem yok benim yalnız. Artık bir şeyler ölürüm bak. Oraya dalarım da lan var ya. İlla bana bunu yaptıracaksınız yani. Ölümüne de olsa bu lordu maalesef alacağım. Artık tek seçenek buydu. Lan Oğuz, kötü cümleler mi kullandın? Alt tarafta uyarı yemişsin. Bir şeyler yapmışsın. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun sen burada? Bay bay. Neyse onu kestik de. Blue buff'ımız yok maalesef. Halen gülüyor ya. Halen gülüyor. Adamın yenilmek falan umurunda değil ki. Tabii main'i tek biz alınca bir biz ıkınıyoruz yenmeye.
Bu Blue'yu almam gerekiyor. Pençem yok maalesef. Buraya doğru dönüyor Hayabusa gölgesiyle gördüm ama.
Terinia'dan çıkmakta özgür ol.
Şuradan bir ölümsüzlük ver. Gördün mü? Pençem yok ki, ne yapayım? Pençem yok. Pençem yok. Yetişti yani adam.
Zerresi tehlikeden ibaret.
Gerçekten bıktırdınız. Birazcık burada uyalanacağım. Her şey bir yerine otursun. Düşünmem lazım. Nasıl kazandıracağımı. Tamam, buldum. Bekle, split'teyim. Split'teyim, geberme. Split'teyim.
Sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Geberme. Rakip takımı analiz ettik. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Geberme ama işte. Geberip durursan olmaz işte. Çık. Bunun buraya gelmesi iyi oldu.
İyi oyundu.
Şimdi üst tarafa geleceğim. Sizin ölmemeniz gerekiyor. Hayabusa halen çünkü altta split'e gidemeyeceğim. Yani ayrı gitmek split. Bilmeyenler için. Minyonlar hep önde tutacağım. Çünkü rakip minyona oynamayı bilmiyor.
Bir iki antrenmana ne dersin?
Sadece TF kazanabiliyor. Minyonu savunduklarına bakmayın. Beni gördükleri için geliyorlar. Minyona falan geldikleri yok. Analizimi böyle yaptım ve buna göre oynamayı düşünüyorum şu anda. Dur bakalım. Bunlar adam arıyorlar ha. Gerçekten bak, kule falan tutmak değil maksat da. Bizimkilerin ölmemesi gerekiyor. Bak şunu bana bak aldırın doğru düzgün, tamam mı? Hepsi buraya oynayacak gibi hissediyorum. Valentina da çünkü üst taraftaydı. Of of of. Abi bir dakika. Pençemi atacağım şimdi, bir at lan be. Tam o esnada da çekmezsin be. Gitti maalesef, gitti, tamam. Çık. Çık çık çık. Ben analiz ettiğim olaya devam edeceğim split'e.
Düşman katledildi.
Valentina öldü, güzel. Valentina öldüyse o zaman ben de hemen desteğe gideyim. Mid'den birilerini düşürelim. Bir kişi düştüyse bizden de düştü tabii. Kim? Tabii kim? Sürpriz. Düşen belli. Al şuraya. Kim düşecek başka? Başka kim düşebilir? Şuradan Lord'a saldırın. Lord'a saldırın. Sesi açacaksın var ya bunlara. Yani bildiğin çocuk gibi muamele yapacağım bunlara.
Seryük öğrencileri kuralları bilir.
Mia orayı itmesi lazım ve hepinizin buraya gelmesi lazım. Mia orayı ittiği için herkes korkup oraya gidecek.
Gevezelik antrenmanıma odaklanmam.
Hayabusa bak gelecek, bekle. Geldi. Ultisini atsa dursun o. Bir dakika. Şöyle yapıp ben ultileyeceğim onu. Tamam. Bu Lord'u kaptırdığımız an oyun gider. Teşekkür ederim. Çık. Şuradan şuraya it. Dediğim gibi çünkü minyona iteceğim ve hepsini peşimden koşturacağım köpek gibi. Rakibe bir şey dediğim yok. Köpek falan demiyorum yani. Kimse üstüne alınmasın.
Mevzu peşinden koşma olayı. Benim blue buff'ım tekrardan çıkıyor. Blue buff'ımı almam lazım. Bu oyunu kazandırmak bayağı zor veya kaybetmek kolay. <laughs> Nasıl söylesem bilmiyorum. Evet arkadaşlar, yeni bir ölümümüz var. Tabii ki de kim bu? Adı sürpriz. D ile başlıyor. Dur. Bunu vermemem lazım. Bunu vermemem lazım. Bu sefer alayım. Güzel. Tamam. Ben hemen base'imi atacağım ve gerçekten çok öfkeli bir şekilde başlayacağım şimdi oyunumuza. Bayağı bir zorlandık gerçekten. Yalana gerek yok. Rakibim mükemmel olduğu için değil. Biliyorsunuz niye olduğunu. Şunu yakalayabilirsek şöyle bir şöyle şöyle. Öl artık kardeşim. Kestiniz mi onu? Onu da kestiniz. Güzel. Gel çabuk buraya gel. Gel çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel. Yani şu oyunu da kaybedecektik ya. Vallahi yazık size ya. Pençemi atacaktım, yetişmedi. Bir şekilde kesin artık. Dal dal, ben keserim şöyle yapıp. Hiç vallahi halat malat atmayacağım kardeşim. Hiç uğraşamam çünkü oyunu kazanamayacağız yoksa. Kes. Vur vur, kuleye vur, kuleye vur. Boş onu. Tamam. Güzel. Hadi gidin. Tek benim elime sağlık bence. Allah'a emanetsiniz kardeşlerim. Sinirlendik sinirlendik. Kusura bakmayın da gerçekten yani. Vallahi görüyorsunuz hali ya. Canım çıktı şu maçı kazandıracağım diye. Beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Abone olursanız. Kendinize iyi bakın. Yarınki Fanny videosunda umarım sinir olmayız. Görüşmek üzere.